Bu eleştirel dil kullananlar, iğneleyenler, iftira atanlar, gıybet edenler, dillerinizin en ufak diliniz, en küçüğünüzün, en az hata yapanın dili 18 arşın dilini taşıyamayacaksın. Onu böyle gözünüzün önünde yaşasanız dilinizi korurdunuz. Eleştirmekten, iğnelemekten, gıybetten, dedikodudan, iftiradan dilinizi korursunuz. O dilinizi omuzunuza alacaksınız. Taşımaya çalışsanız taşıyamayacaksınız. Batacaksınız. Batacaksınız mahşer yerinde. Bakacaksınız ki bu benim dilim mi diyeceksiniz. 3 tane, 5 tane, 6 tane, 7 tane tır gibi diliniz olacak. Evet. Yani tırı sıralarsınız ya tırları böyle. Katar gibi diliniz olacak. 18 metre, 20 metre, 30 metre, 50 metre kocaman bir diliniz olacak. Bir apartman düşünün böyle 8 katlı, 10 katlı, 15 katlı. O apartmanı çeker gibi çekeceksiniz. Allah muhafaza eylesin. O yüzden kıymetli dostlar, kıymetli kardeşler, kıymetli sufi kardeşlerim, eleştirel dili terk edin. İğneleyici dili terk edin. Bu konuda tövbe edin, helallik alın. Kimi eleştirip kimi iğnelediyseniz. Allah muhafaza eylesin. Çok sıkıntılı bir şey. Çok sıkıntılı bir şey.